Osman Şahin, bende obsesif kompulsif bozukluk vardı. Psikolojik yardım alıyordum. İki aydır sarı kantaron üzerinde kullanıyorum. Çok şükür obsesiflerim azaldı. Etrafımdakiler sende değişiklik var diyorlar. Ben de kullanmaya devam edeceğim. Bu arada psikoloğa gitmiyorum. Psikoloğa git. Ne olacak? İlaç yaz, yaz gönder, yaz, yaz gönder. Ee, evet. Sarı kantaron Ormus Gold üzerinde kullandım diyor. Çok ağır ilaçlar kullanıyordum. Onları bıraktım. Artık diyor rahatım. Psikoloğa da gitmiyorum artık diyor. Bir tanesi bir hikaye anlattı geçen, ben de anlatayım. Yani bana göndermişler. İşte, e, internette bir hikaye. Psikoloğa gitmiş adam. Demiş ki yatağın üstünde yatarsam yatağın altında biri yatıyormuş gibi geliyor. Yatağın altında yatarsam yatağın üstünde biri varmış gibi bana geliyor demiş. Ee, psikolog demiş ki haftada iki üç defa geleceksin demiş. Altı ay devam edeceğiz. Demiş adam hesaplamış on bin liraya geçiyor demiş. Çok para. O kadar param yok demiş. Yapacak bir şey yok demiş. İyi peki. Gitmiş adam bir yere arka, bir tanıdığına anlatmış. Kahveye gitmiş anlatmış. O da demiş ki yat, yatağın a, a, şey, ayaklarını kes demiş. <laughs> Yatağın ayaklarını kes demiş. İyi demiş. Eve gitmiş yatağın altını kesmiş. Ne altta ne üstte bir şey görmemeye başlamış. Normala dönmüş. Aradan bayağı zaman geçtikten sonra doktorla karşılaşmış. Sen niye gelmiyorsun, böyle bir rahatsızlığın vardı. Çok kolay hallettik ya onu demiş. Nasıl hallettin? İşte kahveye gittim. Çaycıya söyledim böyle böyle bir sorunum vardı. Yatağın ayaklarını kesti, ayaklarını kestim, hiçbir sorunum kalmadı. <laughs> O iyiymiş. Yani adam üç kuruşla işi halletmiş. Bir çayla. Öbür türlü ne olduğunu on bin lira para ödeyecek. Şimdi kişi uyuyamıyorsa, uykuya dalamıyorsa, sık sık uyanıyorsa, kabuslar görüyorsa, kabus. Beynin rahatlaması için bunları kullanması gerekir. Bir de kabus görüyorsa karabasan, Türk kültüründe karabasan, Rus kültüründe ormanda vahşi hayvan, Alman kültüründe cadı kadı, cadılar, Amerikan kültüründe yerleşik bir kültür olmadığı için onlar da uzaylı muzaylı görüyorlar. Her millet kendi kültüründe <laughs> ilgili bir şeyler görüyor. Karabasan diye bir şey yok aslında. Neden insan yattığı zaman böyle donulmuş gibi, üstüne ağır bir şey geliyormuş gibi hissediyor böyle? Karabasan diyorlar. Tehlikeli bir şey geliyormuş gibi hissediyor, nefes alamıyor falan filan. Bağırmak istiyor, bağıramıyor falan filan. Uyku felci geçiriyor. Bu uyku felcidir. Uyku felci yani R E M fazla geçemiyor vatandaş. Derin uykuya geçemiyor. Kasılıyor. Çok yoğun tempolu çalışır da rahatlayamazsa bu olur. Bunun için ne yapıyor? Yastığınızın altına bıçak koyuyorsunuz. Ağzı kapalı <laughs> veya bantlıyorsunuz. Demir beynin elektromanyetik akımlarını düzenler. Böylece uykuda rahatlıkla R E M faza geçebilirsiniz. Orada kırılma olmaz. Anormallik olmaz. Ne olur? Böylece karabasan görmezsiniz. Veya kabuslar görmezsiniz. Rahat kuzu gibi uyursunuz. Tabii ki geç vakitte ağır yemek yerseniz o zaman da karabasan görürsünüz, kötü rüya görürsünüz. Geç vakitte, akşam geç vakitte ağır bir yemek yememek lazım. Hafif bir şeyler yetiştirilebilir. Aslında akşam yemekten sonra bir şey yememek gerekir de yerseniz de hafif yoğurt gibi vesaire vesaire hafif bir şeyler yemek gerekir. Ağır yemek yerde yatarsanız ne olur? Sindirim olmadığı için, bozulduğu için beyinde böyle problemler olabilir. Evet. Obsesif kompulsif bozukluk için artık diyor psikoloğa gitmiyorum. Gökçek var, psikolog burada. <laughs> Şimdi bizim bir eleman psikoloğa gitti. Stres, ailevi sorunlar vesaire vesaire. Dur ben de geleyim dedim. Tamam gel dedi. Gittik beraber. Ne diyecek acaba? Öyle oldu mu, böyle oldu mu, şöyle oldu mu soru soruyor. Bu bizim hastada. Anlatıyor da anlatıyor, anlatıyor da anlatıyor, anlatıyor da anlatıyor. Doktor soru soruyor, bu anlatıyor. Doktor soru soruyor, bu anlatıyor. Ne oldu? Dedi ki tamam dedi. Haftaya tekrar gelin. Şu kadar para öde. Ya ne oldu? Faydası oldu mu? Rahatlamış oldu. Ama geçici. Çözmedi problemi, çözmedi. Beyindeki hasarı, D N A'daki hasarı çözeceksin. Hormonu artıracaksın. Sarı kantaron, hiperisin, hiperforin gibi etken maddeleri içerir.
Beynin salgılamış olduğu serotonin, noradrenalin, dopamin, glutamat, melatonin, prolin, asetilkolin, bütirik asit, GABA, GABA. Bunları düzenliyor. Böylece beyin yeterli ve kaliteli nörotransmitter, hormon vesaire art salgıladı mı kuzu gibi olursun.